Soru otuz beş çokgen sorusu. Bir kenarı beş santimetre olan düzgün beşgen ve eşkenar üçgen var. beş, beş. Bu düzgün çokgenin de bir kenarı o zaman beş santimetre. Şimdi şu iç açısına bakalım kaç derece? altmış bu eşkenar üçgen iç açısı. yüz sekiz de bu düzgün beşgen iç açısı. yüz altmış sekiz yapar toplam. İç açı yüz altmış sekiz. Dış açıyı bulalım. yüz seksenden yüz altmış sekiz çıkar. on iki derece dış açı. Dış açı on iki ise kenar sayısı ne? üç yüz altmış derece bölü on iki. otuz yapar o da. beş bir kenar uzunluğu beş santimetreydi. otuz çarpı beş çevresi otuz çarpı beş yüz elli bulunur.